Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LFS yama atımını göstereceğim. Burada yamalarım var benim, ben bunu seçeceğim. Bu ve DDS dosyaları oyunumuzdaki arabanın şeyini gösteriyor. Dataya giriyoruz arkadaşlar. Şöyle dataya giriyoruz. Buna giriyoruz. Bunları atıyoruz. Evet. Değiştir. Ve şimdi oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Tek kişilik, hemen girelim. Ben LFS kilidini açtım. Gördüğünüz gibi arabamız oldu. Buradan böyle düzenle, hemen içini de göstereyim size. Böyle bir Lada'nın arabasıymış. Şey kilidini açmayı da gösterdim. Evet arkadaşlar, bu kısa bir video oldu. Ama bence güzel oldu. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve videosuz kalmayın.